Survivor'da bu haftanın dördüncü yani son kadın dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Kavgalarla dolu dokunulmazlık oyunu. Kırmızı takımda sular bir an olsun dirilmiyor. Bakın Survivor'da bu haftanın son takım dokunulmazlığını hangi takım kazanmış? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu haftanın ilk üç dokunulmazlığının hepsini mavi takım kazandı. Aslında ilk iki dokunulmazlıkta yarışmacılar kıyasıya rekabet etmişti. Fakat haftanın da üçüncü dokunulmazlık oyununda bayağı bir kavga çıktı. Ve kırmızı takım net bir şekilde oyunu bıraktı. Hatta Yağmur'la Pınar yarışırken Yağmur yürümedi bile, atış bile yapmadı. Takımda yaşanan şiddetli ve bir o kadar da büyük kavgalar maalesef ki kırmızı takımın kimyasını bayağı bir bozdu. Herkes birbirine girdi ve ortalık bayağı bir karıştı. Durum da böyle olunca yarışmacılarda bir heves kalmadı. Ondan sonra da zaten olaylı bir konsey yaşadılar. Ve ondan sonra bu haftanın dördüncü yani birleşmeden önceki son takım dokunulmazlığına gelindi. Kırmızı takımda sular bir an olsun durulmadığı gibi burada da aynı şekilde devam etti. İki taraf da birbirine ağza alınmayacak laflar söyleyerek birbirlerini kışkırtmaya devam ettiler. Bu kadar büyük kavgaların, bu kadar huzursuzluğun sonucu olarak kırmızı takım bu haftanın son dokunulmazlığını da kaybetti. Ve son elenme adayı da onlardan çıkacak. Kırmızı takım bu hafta dörtte dört kaybetmiş olarak maalesef ki birleşme öncesinde bir kadının onlardan eleneceğini garantilemiş oldular. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.